Ya bu saatte beni kim arıyor acaba? Dur açalım bakalım telefonu kim arıyormuş. Alo, kimsiniz?
Merhaba Gürol, benim deli doktor.
Aa, deli doktor, ne oldu, beni niye arıyorsun? Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum atanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da fakir olur. O yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım.
Çabuk laboratuvara gelmen lazım. Mükemmel bir projem var.
Mükemmel projem mi var? Beni ne zaman çağırsan bana yarım ekmek kokoreç yediriyorsun ya. Boş boş şeyler yapıyorsun. Yok, gelmiyorum ben laboratuvara falan, tamam mı?
Gelmen lazım ama çok acil. Hem bu sefer çok şaşıracaksın.
Bak geleceğim oraya. Eğer saçma sapan bir deneyse vallahi bak seni döverim dedi doktor, tamam mı?
Ya sen gel, merak etme, şaşıracaksın.
İyi hadi kapat, geliyorum beş dakikaya. Allah Allah, acaba ne deney yapmış olabilir ki bu deli doktor? Neyse bakalım çalışkansı. Gidip göreceğiz artık bakalım.
Birader günaydın.
Aa, günaydın canım alem, ne yapıyorsunuz burada?
Günaydın.
Bak kardeşim yemek yiyoruz. Nyam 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 hot dog yiyorum, yiyecek misin sen de?
Evet, çok güzel şeyler hazırladım.
Ee, yok benim acelem var, gitmem gerekiyor, tamam mı?
Ya nereye ya bu saatte?
Anne nereye gidiyorsun lan Gürol amca, nereye gidiyorsun ya? Bak burada bir tane kedi var, görüyor musun? Kediyi şimdi yiyeceğim.
Ne, dur dur dur, ne yapıyorsun Tombiş, yemek yedi falan.
Ama benim karnım çok acıktı la, o yüzden kedi şimdi yiyeceğim. Bak bana ne yiyeceğim ki? Yam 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 yam.
Gel gel gel, ben sana bak ne yaptım.
Aa, kedinin kafasını ısırdı aşkım.
Al bunu ye, tamam mı?
Yapma yapma öyle bir şey Tombiş, dur yapma yapma.
Bak.
Dur şu ben şu kediyi götüreyim de şuraya.
Gel. Ha, şunu ye, tamam mı?
Dur sen şurada pis misin?
Ay bana ne la, ben manyak kedi yiyeceğim, ne kedi yiyeceğim ben, bana ne la, bak şimdi ağzıma sokacağım ben bunu.
Şöyle.
Allah yiyeceğim ben, bu çok güzel la bu kedi.
Yeme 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 Tombiş, dur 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 dur.
Ay, hayır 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 hayır, öyle bir şey olmaz.
Aşkım şuna sen yemek versene ya, kedi yiyeceksin. Al kediyi götür. Bak Tombiş, ben sana ne getireceğim biliyor musun?
Tamam, vereceğim, merak etme.
Gel ben sana meyve tabağı getireceğim. Al bak bunu ye, tamam mı?
Annem yemek tamam mı la, ben muzu çok severim la, dur şöyle yiyeyim bakalım muzu. Yam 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 yam, çok güzel la bunun tam muzun tadı var la, çok güzel.
<laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun sana Tombiş. Ama çok yeme, eğer biraz da yemeği devam edersen valla kafan patlayacak. Şu şişkola bak la, kocaman olmuş kafan.
Anne niye öyle dedin la, üzüldüm la valla, niye öyle dedin la?
Tamam tamam, üzülme üzülme, spor yaparsın yine e, kaslı olursun, tamam mı? Zaten Arda'nın da bir fark yok. Arda da şişko.
Ya sensin ben şişko, ben şişko değilim.
Ana şişko la valla var, baksana. Arda abi şişko abi, Arda abi.
Ya sensin şişko, tamam mı Tombiş?
Ay şişko Arda abi seni kimse sevmiyor la, hiç bu kızına bakmış la, baksana tipe bak la, çok kötü la tipin.
Tamam tamam. <laughs> Kavga etmeyin. Neyse bakın, ben şimdi birazdan geleceğim, tamam mı aşkım? Ben gelene kadar bana güzel bir hamburger hazırlarsan çok mutlu olurum vallahi.
Tamam.
Hadi kendinize iyi bakın.
Tamam hadi hazırlarım.
Nereye gidiyorsun lan Gürol amca, ben de geleceğim sana valla, ben de geleceğim.
Yok yok, ben de gelemezsin Tombiş.
Anne niye la o, ben de geleceğim la, ben de gelmek istiyorum la, ben bunlarla oturmak istemiyorum, geleceğim ki bana ne.
Ya gitsene şuradan Tombiş. Gökçe Tombiş'e sahip çık. Hadi ben birazdan geliyorum, tamam mı?
Gel bak Tombiş, sana pizza yaptım, gel.
Görüşürüz Gürol amca, kendine bak, bay bay, ben gidiyorum. Ana pizza varmış, ben gidiyorum, bay bay.
<laughs> Yüzüme kapattı kapıyı. Şimdi arkadaşlar gidelim bakalım deli doktorun laboratuvarına. Acaba beni neden çağırdı ya? Şöyle açalım bakalım kapıyı. Evet, deli doktorun laboratuvarı burada arkadaşlar. Tam bir ressamın içinde. <laughs> Şöyle içeri doğru girelim bakalım. Acaba deli doktor ne yapıyor? Deli doktor neredesin? Aa, bebek Sonic.
Bebek Sonic sen burada ne yapıyorsun?
Dur Gürol dur, ona dokunma.
Aa deli doktor sen burada ne yapıyorsun ya? Neden beni buraya çağırdın?
Dur bir dakika, şimdi benim işim bitiyor şöyle. Tamamdır, işim bitti. Ne yapıyorsun ne bakayım, hoş geldin sen.
Hoş bulduk deli doktor da beni neden buraya çağırdın ve burada neden bebek Sonic var?
Dur dur, onu ben dondurdum şu an.
Ne? Bebek Sonic'i dondurdun mu? Neden böyle bir şey yaptın?
Çünkü çok güzel bir proje var. Şimdi sen bebek Sonic'in içine gireceksin.
Ne? Bebek Sonic içine mi gireceğim? Ben böyle bir şey yapmam, tamam mı?
Ama onu kontrol edebileceksin. Bu sayede gökçeleri trolleyebilirsin. <laughs>
Nasıl yani? Şimdi ben küçülüp Sonic'in kafasına gireceğim, yani beynini kontrol edip onun içinde mi olacağım?
Evet aynen öyle.
Ya böyle bir şey mümkün değil deli doktor. Kafam buluyorsun benimle ya Allah aşkına. Böyle bir şey yani tarihte mümkün olamaz abicim. Ben bir kere nasıl gireceğim? Şuna baksana. Bebek Sonic benim bacağım kadar. <laughs>
Hayır, sana vereceğim aparat ile küçüleceksin. Ve sonra kulağından içeri girip bebek Sonic'i kontrol edeceksin. Al bakayım şu aparatı.
Aa harbiden de verdi. E ne yapacağım şimdi?
Masanın üstüne çık.
Tamamdır, hemen şöyle masanın üstüne çıktım sonra.
O düğmeye bas ve küçül.
Düğmeye basıp küçüleceğim şimdi. Hadi bakalım. Allah! Oh, harbiden de küçüldüm.
Evet sana söylemiştim.
Vay canına şuna baksanıza arkadaşlar. Karınca kadar oldum. <laughs>
Hadi bakalım boş lafı kes la. Hadi şimdi gün, e, Sonic'in içine gireceksin. Kulağından içeri gir ama bak ben sana söyleyeyim, yoksa giremezsin.
Tamam tamam. Şimdi kulağın içinden gireceğim sonun içine doğru. Hadi bakalım şunu arkadaşlar, koşup koşup sonun içine gireceğiz. üç, iki, bir. Hop! Oh, oh, nereye geldim ben? Oha, şu anda Sonic'in kafasının içerisindeyim.
Gürol beni duyuyor musun bakalım?
Evet evet doktor, seni şu anda duyuyorum. Sonic'in kafasının içerisindeyim.
Hadi bakalım şimdi. Sandığı gördün değil mi?
Evet evet, sandığı gördüm.
O sandığın içindeki bilgisayarlı masayı al.
Tamamdır, aldım deli doktor.
Onu şimdi kuracaksın ve Sonic'i kontrol edebileceksin.
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle koyalım şunu arkadaşlar, laptopu koyduk. Tamamdır. Şimdi Sonic'i kontrol etmeye başlayalım bakalım şöyle. Şöyle. Dur bakayım şöyle kafasını oynatayım. Oo vallahi de hareket ettiremiyorum.
Evet sana söylemiştim bak. Gördün mü, yalan atmadım.
Vay canına arkadaşlar. Şu anda bebek Sonic kafasının içerisindeyim ve onu hareket ettirebiliyorum. Dur bakalım şöyle, ama birazcık yani hareket ettirmesi zor ya.
Tamam merak etme, hareket ettirirsin ya. Yavaş yavaş zamanla alışırsın oğlum.
Doğru diyorsun, doğru. Ama yani bu araba kullanmaya benzemiyor ya.
Oğlum manyak mısın lan, Sonic'i hareket ettiriyorsun oğlum. Ne araba kullanması?
<laughs> Doğru doğru. Şöyle bakalım. Yani biraz biraz alışacağım. Neyse bakalım. Hadi ben gidiyorum deli doktor.
Nereye gidiyorsun lan?
Biraz da Gökçe'yi trolleyeyim. Hevesimi alayım, gezeyim şu Sonic'le gelirim, tamam mı?
E tamam hadi kendine iyi bak, görüşürüz bak ya. Sakın yanlış bir şeyler yapma.
Tamam tamam merak etme. Hadi görüşürüz, kendine iyi bak. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi Sonic'in içine girdik ve şimdi Sonic'i kontrol ediyoruz görmüş olduğunuz gibi. Burası arkadaşlar benim evim. Şimdi evime gireceğim ve arkadaşlar bebek Sonic olarak her herkese trolleyeceğim. Bakalım acaba Gökçeler içeride ne yapıyor? Var ya akılları şaşacak arkadaşlar. Şöyle kapıyı çalalım bakalım gelsinler.
Kapı çalıyor Gökçe.
Anne kapı çalıyor la, dur bakayım Gürol amca geldi kesin.
A!
Hadi bakalım. Merhaba.
A a!
<laughs> Arkadaşlar şu anları benim bebek Sonic olarak gidiyor sesim.
Me merhaba.
Nasılsın, iyi misin Gökçe abla?
Ee, iyiyim de senin ne işin var burada Sonic?
Ee, ben yemek yemeye istiyorum. Yemek yemek istiyorum. Hani bana yemek verin.
Aa, e, aa, ta- tamam tamam.
Anne kim geldi la Gökçe abla, kim geldi la? Kim geldi bakayım?
Sonic geldi. Sonic geldi. Gel bakalım buraya Sonic gel.
Ee, içeri girebilir miyim acaba? Teşekkür ederim.
Ha, tabii girebilirsin.
Anne sen kimsin la?
Karnı acıkmış yazık.
Ben seni istemiyorum. Ne git de bakayım buradan, git de bakayım buradan. Seni pislik, git de buradan, git de buradan.
Aa, şş, Tombiş öyle denilmez.
Aa, bana saldırıyor. Tombiş bana saldırıyor. Tombiş bana saldırıyor.
Git de bakayım, ben seni istemiyorum la burada evde istemiyorum la ben seni.
Aa, Tombiş. Tombiş yapma lütfen yapma. Tamam tamam ya yazık.
<laughs>
Tamam gel ben sana pizza yaptım. Pizza vereceğim tamam mı?
Pizza mı olur?
Bana ne la, ben yiyeceğim la pizzayı, sen yemeyeceksin.
Ağlama hadi. Aha, gel.
Vallahi hepsini ben yiyeceğim, hepsini ben yiyeceğim.
Tamam sana da yapacağım.
İstemiyorum la, sen git de buradan. Seni pislik çocuk, istemiyorum ben seni.
Tamam.
<laughs> Bana vuruyor bu.
Tamam tamam.
Arkadaşlar Tombiş vallahi beni sevmedi, çalışkan ailesi.
Ya yazık.
Tombiş sevmedi vallahi bebek Sonic'i.
Tombiş yapma böyle. O misafir burada.
Neyse bakalım. Şöyle yavaş yavaş gidelim.
İyi tamam la bakayım hadi o zaman, ama pizzasını yiyip gidecek tamam mı la? İstemiyorum ben bunu çünkü de.
Tamam tamam merak etme. Gel hadi pizzanı ye sonra da eee,
Tamam. Ee,
Bakın da ben buraya ne yazdım görüyor musun Ayda?
gidersin.
Ya bak vallahi ben bunu döverim ben. Ne yazmış buraya? Arda Şişko Gökçe güzel yazmış.
Hele valla sen şişkosun Ayda amca.
<laughs>
Ama Gökçe çok güzel biliyor musun la? Gökçe dünya güzeli.
Ya hmm, bak ben de seni çok seviyorum.
Mua, seni çok seviyorum Gökçe.
o arkadaşlar bakın Arda ne yapmış. Neyse bakalım. Ee, benim canım pizza istiyor. Ben pizza yiyeceğim.
Tamam e, gel bak burada pizza var.
Zıkkımın kökünü ye la, bokumu ye la, bokumu ye oğlum, bokumu ye la sen benim gel benim bokumu ye.
<chuckles>
Ya ne diyor bu ya?
Öyle denmez tamam.
Gökçe abla ne diyor bana bu? Bu ne böyle?
Ha, ya yazık bak lütfen öyle davranma.
Tipe baksana ya şişko. Yiyip yiyip kakasını yapamamış.
Oğlum bak vallahi seni döverim bak, beni vallahi sinirlendi mi? Senin valla kafanı kırayım bak lan, senin kafanı kırayım.
Ha, Gökçe bunlar kavga ediyor.
Aa, kurtar beni.
Ya lütfen yapmayın.
Kurtar beni.
Tamam tamam yapmayın yapmayın.
Arkadaşlar Tombiş'i çok sinirlendirdim.
Lütfen kavga etmeyin.
Tombiş'i çok sinirlendirdim.
Tombiş lütfen böyle yapma misafir o.
<laughs>
Ya vallahi ben bunu ben çok sinir oldum, ben bunu öldüreyim ben yemin ederim Gökçe abla, ben bunu vallahi geberteyim bak ha, kafasını yiyeyim ben bunu ya.
Tamam tamam ama o misafir.
Zaten yiyip yiyip baksana. Tuvaletini yapamamışsın. Şişko şey seni.
Oğlum bak vallahi öldürürüm lan seni. Ben çok sinirlendim, ben vallahi çok sinirlendim, ben tutamıyorum kendimi, döveceğim ben valla bunu ha.
Ya lütfen bakın kavga etmeyin lütfen. Hadi hep birlikte yaptığım pizzadan yiyelim tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? <laughs> Tombiş'i sinirlendirdim. Ee, tamam tamam Gökçe abla. Hadi yiyelim o zaman.
Hı hı, hadi gel.
Gidelim pizza yiyelim.
O bak vallahi bunu yedikten sonra gitmezsen valla kafanı seni kıyayım ha.
Gel hadi sen de Tombiş.
Şöyle söyleyeyim ben tamam mı?
Tamam.
Ya yeter Tombiş bak sinirlendirme insanları.
Ya sen sus lan valla, sen zaten kafan balık hafızalı senin. Sus valla kafanı kıyayım senin ha. Ha bak bu yoku görüyorsun ne yazıyor burada? Ayda şişko Gökçe güzel yazıyor, gördün mü?
<chuckles>
Sensin lan şişko kafası seni.
Ee, bunlar neden kavga ediyor Gökçe abla?
Ya tamam tamam Arda bir de sen kavga etme Allah aşkına çocukla. Ee, bilmiyorum niye kavga ediyorlar. Hadi sen yemeğini ye.
Ee, tamam ben yiyeyim bakalım azıcık şundan şöyle. Nom nom nom.
Ye ye hadi.
Şöyle arkadaşlar yiyormuş gibi yapalım. Şöyle nom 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 nom. Tamamdır Gökçe abla ya, benim karnım doydu. Ben artık yemek yemeyeceğim.
Ya yine güret git git de bence ben seni istemiyorum oğlum, ben seni sevmiyorum. Hadi git de bakayım buradan.
Ya bana nasıl davranıyor bu?
Ya Tombiş yapma lütfen ya. Lütfen bak o misafir zaten gidecek. Bak böyle davranmaman gerekiyor.
Ya bana ne la, ben istemiyorum onu ya. İstemiyorum ben onu dedim ya. O zaman ben gidiyorum evden. Siz gitmezseniz ben gidiyorum ne o zaman evden?
Ya ha- hayır hayır hayır. Ya lütfen gitme.
Bana
Bak lütfen.
Anana gittim la istemiyorum la gittim la.
Arkadaşlar <laughs> gördünüz mü?
Ya hayır gitme.
Tombiş'i bayağı bir sinirlendirdik. Bu arada çalışkan ailesi onlara benim sesim bebek Sonic olarak gidiyor yani.
Gel hadi. Gel.
O yüzden anlamıyorlar, merak etmeyin.
E tam bile geleceğim onda birazdan gidecek tam bile.
Git git git.
Ben onu istemiyorum çünkü onu sevmedim ben.
Tamam.
Baksana şuna. Ulan senin ben valla kafanı kıyayım oğlum.
Tamam.
Ben senin kafanı kıyayım la.
A, kavga etmeyin, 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 etmeyin lütfen.
Eee bana saldırıyor bu.
Ya yazık, Sonic'e saldırıyor.
<laughs> Bana saldırıyor arkadaşlar bu.
Hiç sevmedi bebek Sonic'i.
Gel buraya la oğlum, kafanı kıyacağım senin. Gel la buraya gel la buraya.
Ya ay kavga etmeyin lütfen.
Tamam tamam ya. Hmm, tamam.
Ya yeter ama bak kızıyorum artık size. Kavga edip durmayın lütfen. Allah Allah ya.
E, tamam ya ben gidiyorum o zaman. Osman'la azıcık oynayacağım. Bu da kenarına otursun böyle tamam mı? Hadi gidiyorum ben, görüşürüz.
Tamam. Tamam hadi oynayın Osman'la.
İyi tamam sen git oraya. Neyse ben birazcık televizyon izleyeceğim Gökçe abla.
Tamam hadi sen televizyon izle, ben de mutfakta tatlı yapacağım, tamam mı?
Televizyon izleyeceğim şöyle arkadaşlar. Ee, tamam tamam Gökçe abla görüşürüz.
Gözüm için ona göre bak ha, ben sana söyleyeyim yalamazlık yapma vallahi seni atayım evden ha.
Görüşürüz.
Ben gidip Osman'la oynayacağım, sen burada tek başına televizyon izle.
Ee, gitme git tamam. Allah Allah. Şimdi arkadaşlar bu televizyonu kıracağım. Şimdi çok sinirlenecek. Şöyle kıralım bakalım. Aa, televizyonu kırdım yanlışlıkla.
Evet gel lan bakayım ulan sen.
<gasps> Ya ne yaptın?
Oğlum nasıl televizyonu kıyarsın lan, gel bakayım ulan sen. Oğlum sen niye yalamazlık yapıyorsun lan, seni döveceğim la. Gel bakayım buraya.
Ya yapma, dur dur.
Aa, bana saldırıyor Tomuş, bana saldırıyor arkadaşlar.
Ya Sonic neden böyle bir şey yaptın?
<laughs> Arkadaşlar televizyonu kırdım, çok sinirlendi vallahi Tomuş çok sinirlendi.
Yenisini nasıl alacağız?
Oğlum ben öyle ne güzel televizyon izliyordum lan. Kadın ne televizyonumu?
<laughs> Arkadaşlar Tomuş bayağı bir sinirlendi çalışkan neredeyse televizyonu kırdım diye. Durun durun şimdi onu havuza açacağım. Tombiş, Tombiş özür dilerim.
Ne diyorsun ne sen bakayım? Ne diyorsun ne sen? Oğlum bekle lan geliyorum lan. Ne oldu lan söyle bakayım sen.
Hadi özür diliyor senden, barışın. Özür diliyor, hadi barışın.
Özür dilerim. Seninle ben arkadaş olmak istiyorum.
Sen benimle arkadaş mı olacaksın ne? Söyle bakayım ne arkadaş mı olacaksın sen benimle? Ben seninle arkadaş olmak istemiyorum ki belki. Sen niye benimle arkadaş olmak istiyorsun ki?
Ben seninle arkadaş olmak istiyorum. Benim hiçbir arkadaşım yok. Bütün Sonic'ler beni terk etti.
Ya yazık ona.
İyi tamam la o zaman seninle arkadaş olacağım ama çok yakın arkadaş olmayacağım. Benim en iyi arkadaşım Osman tamam mı? Ben Osman'ı daha çok seviyorum. Senden daha çok seviyorum. Ben herkesten daha da çok seviyorum.
İyi tamam tamam merak etme. Ben seninle normal arkadaş olacağım. Gel gel sana bir şey diyeceğim Tombiş.
Ne söyleyeceğim bakayım? Gel la bakayım. Ne söyleyeceksin ne sen bana?
Gökçe abla sen orada dur. Gel gel Tombiş sana bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ha, geldim la bakayım hadi söyle bakayım la. Söyle bakayım.
Yaklaş yaklaş.
Yaklaşayım la bakayım şöyle ne söyleyeceksin ne söyleyeceksin? Anne ne yapıyorsun ne? E, boğuluyorum la Osman boğuluyorum boğuluyorum beni Sonic attı beni.
<gasps> Sonic! Ay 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 donuyor.
<laughs> Arkadaşlar Tombi'yi aşağı yattım.
Yani oğlum seni döveceğim la.
Boğuluyor. Gel tut elimden.
Oğlum seni döveceğim la. Döveceğim la seni gel bakayım la buraya. Oğlum seni atacağım bana size atacağım seni.
Allah arkadaşlar kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Ya.
Gökçe yardım et. Birazdan Tombiş Sonic'i öldürecek.
Aa, ediyorum ediyorum.
Oğlum sana valla döveceğim seni valla yemin ederim döveceğim seni valla döveceğim seni oğlum.
Tamam tamam. Ya lütfen kavga etmeyin. Ya lütfen.
Oğlum seni işini bitireceğim gel la bakayım buraya gel la bakayım buraya.
Ya kavga edip durmayın lütfen.
Arkadaşlar Tombiş'i bayağı bir sinirlendirdim. Tamam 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 özür dilerim özür dilerim, gelme gelme gelme. Ama Tombiş.
Oğlum bak sen beni uzattın la. İn la bakayım aşağıya. Korkuyor mu la beni? İn aşağı seni döveceğim oğlum valla döveceğim seni. Aşağı in aşağı in döveceğim seni.
Tamam tamam Tombiş özür dilerim ya, şaka yaptım sadece sana.
Ya Tombiş abartma sen. Alt tarafı Sonic sana şaka yaptı yani.
Ya evet tamam abartma.
Oğlum bak sen sus. Valla sonra balık hafızanı var ya tutuyorum ha. Bak sinirlendirme beni ha.
Ya bak Tombiş birazdan dayağı benden yiyeceksin ha.
Ay Tombiş çok ayıp oluyor ama.
Sen ben şimdi ben buraya ne yazacağım? Bekleyin siz bak şimdi ben buraya ne yazacağım?
Bakalım arkadaşlar acaba Tombiş oraya ne yazacak?
Bekleyin bekleyin oğlum siz, ben şimdi bak buraya ne yazacağım ha.
Ya gene var ya kesin Arda Şişko falan yazacak ya.
Oğlum sus la bakayım, ben şimdi buraya çok güzel bir şey yazacağım. İyi izleyin şimdi beni.
Arkadaşlar oralara bir şey yazıyor, acaba ne yazacak bakalım şöyle.
Hmm, ne, ne çizecek acaba?
Bakalım ne yazdı oraya?
Kafa kaka kafa tonik gördün mü la? Tonik sen kaka kafalısın gördün mü?
Kaka kaka tonik yazmış.
Ama düzgün yazamamışsın. Neden? Okuma yazman mı yok senin?
Oğlum bak şimdi döveyim la. Bak ne yazdım oraya ben? Kaka kafalı tonik. Yani sonic. Hani yanlış yazmışım ya.
Aa, kaka kafa tonik.
Daha yazmayı bilmiyorsun ya. Salak Tombiş, salak Tombiş.
Ya of lütfen kavga etmeyin.
Oğlum sen kimsin lan bana salak diyorsun la? Gel la buraya, seni öldüreceğim oğlum seni. Valla geberteceğim seni. Valla geberteceğim seni oğlum. Seni öldüreceğim oğlum. Gel buraya, kaçamazsın benden bu sefer.
Ya kavga etmeyin lütfen.
Valla geberteceğim seni.
Allah'ım arkadaşlar o tekrardan havuz atacağım.
Ya Tombiş tamam zaten daha yeni öğrendim bir şey olmaz.
Tekrardan havuz atacağım onu, gel bakayım buraya. Hop görüşürüz, görüşürüz Tombiş.
Anne beni uzattı la, gene beni uzattı la, beni uzattı.
Ya ay.
<laughs> Oğlum bak seni bu sefer vallahi kaçışın yok benden. Senin işini yemin edeyim ki öldüreceğim oğlum. Seni vallahi bitireceğim seni.
Allah kaç kaç arkadaşlar, beni hemen bulmasın. Şöyle kaçalım şöyle tuvalete doğru, şöyle.
Ya hadi hadi hadi. Ya lütfen kavga etmeyin.
Tuvalete girelim arkadaşlar, tuvalete. Allah giremedik.
Oğlum bana kaçamazsın. Vallahi bana kaçamazsın. Senin işini bitireceğim.
Tamam tamam tamam, özür dilerim özür dilerim.
Ya kavga etmeyin.
Özür dilerim. Gökçe abla beni kurtar.
Ama bak lütfen sen de çok yaramazlık yapıyorsun. Tombiş kaç kere havuza attın. Televizyon kırdın. Lütfen böyle davranma.
Ee, tamam ama ya şaka yaptım onu ben. Sevdiğim için ona şaka yaptım.
Tamam.
Oğlum ben seni sevmiyorum lan.
Tamam Tombiş şaka yapmış işte.
Sen beni sevme, ben de seni sevmiyorum, tamam mı?
Sen de abartma.
Ben de seni sevmiyorum la vallahi bak.
Tamam hadi sen de abartma.
Seni yiyeceğim ha.
Tamam ya tamam ya. Oo özür dilerim, şaka yaptım sadece size.
Tamam evet bir daha yapmayacaksın değil mi?
Evet evet vallahi bir daha yapmayacağım.
İyi tamam.
Tamam oğlum bak vallahi bir kez daha yaparsan vallahi acımayacağım, seni dışarıya atacağım ve de seni döveceğim ha, vallahi döveceğim seni bak, beni sinirlendiriyorsun sen, çok sinirlendiriyorsun beni.
Tamam Tombik yapmayacakmış işte.
Tamam tamam ya, bir daha yapmayacağım. Söz veriyorum yapmayacağım dedim.
Tamam gel hadi biz burada pizza, pizza yesen biraz sinirlerin yatışsın Tombiş gel.
Allah Allah.
Tamam ya ben gideyim de azıcık pizza yiyeyim o zaman, hadi bir aa, neli pizza la bu, sucuklu pizza, ben sucuklu pizzayı çok seviyorum valla.
Aynen gel. Sucuklu kaşarlı hadi gel ye.
Nyam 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 nyam, sucuklu kaşarlı pizzayı ben çok seveyim valla. Ya, yarın bakalım şunu.
Şuna baksanıza arkadaşlar, Tombiş'i bayağı sinirlendirdim.
İyi senin için yaptım.
Şimdi çalışkan ne yapacağım biliyor musunuz mu? Orada gitsin yemek yesin. Şöyle arkadaşlar beni görmeden bunlar hemen şöyle gidelim. Şimdi arkadaşlar Gürol'un yatak odasına gideceğim. Yani benim kendi yatak odama gideceğim ve arkadaşlar bilgisayarı kıracağım. Tombiş de buna çok sinirlenecek. Hadi bakalım şöyle arkadaşlar girdik içeri. Tamamdır. Şimdi e, bilgisayarlarımı kıracağım. Tombiş burada her zaman gelip benim bilgisayarımda oyun oynar çalışkan. O yüzden bir de artık oyn oynayamayacak bunları kırdığım için. Şöyle kıralım bakalım. Tamamdır, bunu da kıralım. Aynı şekilde arkadaşlar şunu şöyle kıralım. Ha, olamaz. Ee, benim bilgisayarları kırdım.
Ne diyorsun ne sen bakayım la?
Aa ne oldu orada?
Gökçe abla bir şey diyor la bu, gel bekle geliyorum la. Ne yaptın ne sen buraya ya?
Ee, bilgisayarları kırdım.
Ne yaptın ne sen?
Ne yaptın Sonic?
Oğlum niye bilgisayarı kırdın la? Oğlum ben o bilgisayarla oyun oynuyordum la. Gül amcanın bilgisayarla kırdın la. Oğlum valla seni bu sefer yemedim döveceğim bak, ben çok sinirlendim. Duramıyorum valla sinirden yerimde.
Ya Gürol amca da çok kızacak.
Yerimde duramıyorum valla sinirden yerimde duramıyorum. Seni ödeyeceğim.
Gürol amcanız da çok kızacak.
Seni ödeyeceğim oğlum, kaç buraya, kaçma benden valla kaçma benden.
Allah olamaz arkadaşlar. Tombiş beni öldürecek.
Oğlum valla seni yemin ederim bu sefer öldüreceğim la. Bilgisayarla oyun bilgisayarımı kırdın la, bilgisayarla Oğlum oğlum kaçamazsın bana, gel buraya, seni döveceğim oğlum.
Ya tamam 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 sakin ol.
Seni var ya kafanı kayacağım lan, gel bakayım la buraya.
Tamam sakin ol.
Ya boklu kafalı bok kafalı sen, gel buraya.
Sana yenisini alacağım.
Olamaz arkadaşlar. Ee, tamam tamam dur dur. Dur Tombiş dur tamam dur.
Oğlum seni döveceğim la. Sen niye benim bilgisayarımı kırıyorsun la? Gel bakayım buraya.
Oh, olamaz dur ya Gökçe abla kurtar beni.
Ya tamam tamam. Ya tamam tamam lütfen kavga etmeyin tamam. Tamam ben sana yenisini alacağım tamam mı?
Dur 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 tamam dur.
Tamam la ya ben yenisini almazsınız valla ben bu Sonic'i döveceğim bir de yiyeceğim ben bu Sonic'i ham yapacağım.
Tamam tamam tamam.
Çok sinirlendim ben buna, ben çok sinirlendim.
Tamam tamam git buradan ya aşağıda dur. Korkutuyorsun beni.
Oğlum bak valla kafana tokada yapıştırayım ha, görürsün ondan sonra.
Tamam ya tamam kızma. Ah, ah, burnum kaşınıyor. Hapşuracağım galiba. Ah, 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 hapşu. Ah, oh, olamaz arkadaşlar.
Ay.
Sonic'in içinden çıktım.
O ne Gürol amca ne sevmişsin ne bakayım.
E, Tombiş ne yapıyorsunuz?
Aa Gürol
Gökçe aşkım ne yapıyorsunuz siz burada?
O ne bir dakika la Gürol amca bir dakika la sen beni trolledin mi la yoksa bakayım da beni trolledin mi la?
sen misin?
E, yo ben sizi trollemedim.
Oğlum sen de nerede beni trolledin? Ne Sonic şimdi demiş beni trollemiş mi? Baksana Gökçe amca. Bana beni trollemiş mi Gürol amca?
Gürol vallahi seni bu sefer geberteceğim.
Ben bunu şimdi yiyeceğim.
Hayır.
Sabahtan beri ne çektim senin haberin var mı?
E, ama ama vallahi yemin ederim şaka yapmak istedim, şaka yapmak istedim.
O yemin ederim seni ezeceğim şimdi tamam mı?
Oğlum bekle lan sen Gürol amca. Ben şimdi seni yiyeceğim lan. Sen bilgisayarı kırdın ben şimdi seni yiyeceğim. Oğlum bekle ben şimdi sana gününü göstereceğim.
Olamaz arkadaşlar. Neyse bakın canım annem. Bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsindir. Arkadaşlar Tombiş bayağı bir sinirlendi, beni yiyecekmiş.
Evet oğlum bak benden kaçamazsın Gürol amca. Bu sefer seni yiyeceğim çünkü sen beni trolledin la. Sen bana şaka yaptın ben de seni yiyeceğim şimdi la.
Olamaz arkadaşlar. Kaçalım bakalım şöyle. Hepinizi çok seviyorum. Tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda giden video çıktı. Allah kaçalım bakalım şöyle.
Gel bakayım oğlum kaçamazsın da benden Gürol amca kaçamazsın. Bak seni şimdi yiyeceğim oğlum bekle seni yiyeceğim seni.
Olamaz arkadaşlar. Tombiş beni yemeden önce.
Tamam sakin olmuş tamam sakin ol.
Hadi bakalım. Ekrana çıkan videoları tıklayın arkadaşlar. Tıkla tıkla bakın. Solda çıkan mesaj çıkan videoları tıklayın.
Gel la bakayım buradan Gürol amca kaçamazsın zaten kayınca gibi şeysin. <laughs> Gel bakayım bu yiyeceğim seni yiyeceğim seni gel buraya.